Geçtiğimiz hafta sonu aramızdan ayrılan Özkan Uğur'un anma töreninde duygu dolu anlar yaşandı. Törene Mazhar Alanson'la Fuat Güner'in veda sözleri ve Cem Yılmaz'ın gözyaşları damga vurdu.
Nasıl bir sevdaysa bu, karşı koyamam. Dayanamam, kıskanırım, seni paylaşamam.
Yaşarken hep güldüren, neşelendiren, nadiren ağlatan
Bilmiyorum ya, şöyle bir şey oldu. Allah Allah.
Ah canım, duygulandım.
Bir şey oldu, evet.
Ah tontonum.
büyük sanatçı Özkan Uğur vefatıyla Türkiye'yi ağlattı.
Ele güne karşı yapayalnız. Böyle de olmaz.
Hele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki.
Koskoca bir çınar devrildi geçtiğimiz hafta sonu. Özkan Uğur'u kaybettik daha genç yaşında.
Şiirler, şarkılar, masallar ama insanlar duymaz bazen. Üzme kendini, ümitsiz gibi.
Birkaç neslin yüzündeki gülümsemeydi. Neşesi, eğlencesiydi M F Ö ile birlikte Özkan Uğur.
Konserin sonuna doğru Özkan'ı sahaya süreriz.
Hep güldürdü, hep neşelendirdi. Onu görünce bir mutluluk kaplardı içimizi.
Bu gerçek mi ya?
Nadir ağlardı. O anlardan biri belgesel çekimleri sırasında yaşanan andı.
Bilmiyorum ya, şöyle bir şey oldu. Allah
Ah canım, duygulandım.
Bir şey oldu, evet.
Ah tontonum.
Ne oldu Özkan'a?
E güzel oldu.
Vallahi bu ilk defa böyle bir şey oldu.
E, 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 biz bu yaşlarda ağlarız. Ağlamayan zaten ne yani, değil mi Fuat? Ha?
Ey Allah, pardon ya.
Abi ağlamamak diye bir şey olur mu ya?
Ya.
O, o imkansız.
Az ağladı ama çok ağlattı Özkan Uğur. Gözyaşları içinde ebediyete uğurladık onu.
Özleye özleye kavuştuk birbirimize. Birbirimize vitaminler, moraller verdik. İçimizdeki şeytanlara zülfikarlarla saldırdık. Gözyaşlarımızı bitti mi sandın?
Atatürk Kültür Merkezi'ndeki anma töreninde dostları bir araya geldi. Zafer Algöz bakın nasıl uğurluyordu Özkan abini.
Türkiye'de değil, dünyada öyle bir grup yok. Daha dün Elton John elli yıldan sonra artık konser vermeyi bıraktım dedi. Oysa Özkan abi yaşasaydı daha şimdi başlıyordu Özkan abi yani konserlerine. Bulunduğu yere canlılık getirirdi. Yani bizim setlerde bile Özkan abinin sahnelerinin olduğu gün bütün set çalışanlarının yüzünde tebessüm olurdu. Yaşasın Özkan abi geliyor diye.
Sevenleri oradaydı. Özkan Uğur'un ele güne karşı yapayalnız bıraktığı herkes anma törenindeydi. Şebnem Bozoklu o isimlerden biriydi.
Bence bu topraklarda yetişmiş en yetenekli, en kendi şahsına münhasır, en orijinal, en kimseye benzemeyen, hem de bütün bunlar yetmezmiş gibi de en mütevazi, en sevecen, en dost insanlardan birini kaybettik. Aynı zamanda da benim tanıştığım en komik insanlardan biriydi.
İlker Kaleli, Sıla ve Demet Akbağ bakın nasıl andı Özkan Uğur'u.
Özkan abi gittiği her yere, tanıdığı herkese neşe ve hayat götüren bir insan. Büyük bir ustaydı. Hem büyük bir sanatçı hem de çok güzel yürekli bir insandı. İkisinin bir arada olması nadir görülen bir şey. Ölüm belki kimseye yakışmadı ama Özkan Uğur'a hiç yakışmadı. Hepimizin başı sağ olsun.
Çok büyük bir müzik adamı, çok kıymetli bir insan. Bence bir memlekete neşe saçmış, müzik saçmış bir adam. Çok çok üzgünüz. Çok fazla söylenecek bir şey yok yani.
Hepimiz için çok büyük bir kayıp Özkan Uğur. Ee, gördüğümüz yerde e, hepimizin neşesiydi o her zaman. En önemlisi çok yönlü bir sanatçıydı. Ee, bir yetenek abidesiydi yani her konuda. Ee, yeri dolmayacak e, sanatçılardan biri. M F Ö zaten kalbimizin yıldızı. O bir klasik, hiçbir zaman değişmez. Bizim için sonsuza kadar M F Ö olacak onlar yine ve Özkan Uğur kalacak kalbimizde. Hepimizin başı sağ olsun.
Gülben Ergen hüzünlüydü.
Bundan sonra Mazhar'la Fuat'ı Nasıl koruyacağız? Allah onları korusun.
Anma töreninde Özkan Uğur'la ilgili görüntüler izlenirken gözyaşları sel oldu. Birlikte pek çok film yaptığı Cem Yılmaz'ın gözyaşları oluk oluk akıyordu Özkan abine son kez bakarken. Törenin en duygusal anları elli yılı aşkın dostları, yol arkadaşları, kardeşleri Mazhar Alanson ve Fuat Güner sahneye geldiğinde yaşandı. Konuşurken sesi titredi Fuat Güner'in. Hiçbir gözyaşının Özkan Uğur'a yetmeyeceğini söylüyordu.
Hiçbir söz ve hatta hiçbir gözyaşı onun acısını içimizden attıramaz. Özkan'ım, yeniden buluşmak için hoşça kal.
Mazhar Alanson aldı sözü. Özkan Uğur için söyledikleri salondaki herkesin kalplerine dokunuyordu.
Sevildiğini biliyordun ama bu kadar sevildiğini herhalde sen de bilmiyordun. Görüyorsun. Meğer bütün Türkiye severmiş.
Unutulmayacağını söylüyordu Özkan Uğur'un.
Biz nasıl unutacağız, ne yapacağız? Çaresiziz.
Ve salondaki herkesi ağlatan o cümleler döküldü ağzından. Özkancığını M F Ö'nün o yüreklere dokunan şarkılarının sözleriyle uğurladı Mazhar Alanson.
Özkan'cığım, eli güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin Özkan, böyle bırakılmaz Gözyaşlarımızı bitti mi sandın? Seni görebileceğimiz yer rüyalar artık. Geliyorlar bize. Ah bu ayrılık olsun.
Bu anlarda herkes ağlıyordu. Mazhar Alanson o sözleri söylediği anda yükselen ağlama sesine dikkat etmenizi rica ediyoruz.
Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki.
O ses Cem Yılmaz'a ait. Mazhar Alanson'un sadece birkaç metre önünde oturan Cem Yılmaz, o konuşma yapıldığı sırada gözyaşlarına hakim olamıyordu.
Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Seni görebileceğimiz yer rüyalar artık. Geliyorlar bize. Ah bu ayrılık olsun.
Üzme kendini, ümitsiz gibi. Sevenin var, bak ne güzel.
Son olarak veda konuşması için oğlu Alişan Uğur ve eşi Aysun Aslan Uğur çıktı sahneye.
Nur içinde yat, canımızın içi. Yüce Yaradan'ın rahmeti üzerine olsun. Hep içimizde, yanımızda olacaksın. Hoşça kal.
Ve Özkan Uğur'un tabutu alkışlar içinde uğurlandı son yolculuğu için Taksim Camii'ne.
Bu büyük sanatçıyı layık olduğu gibi sahneden alkışlarla ayakta uğurluyoruz lütfen.
Alkışlarla ebediyete giderken sanatçı dostları Özkan Uğur'u böyle andı.
Herkes ne kadar üzgünse ben de o kadar üzgünüm. Çok özleyeceğimiz, çok hali, tavrı, mütevaziliği, insanlığı, merhameti, kabiliyeti, çok büyük bir değeri kaybettik. Sizler sağ olun.
Onlar olmasaydı bizler de olmazdık zaten. Çok üzgünüm.
Yani oynadığı her karakter, söylediği her şarkının satrı, çaldığı her nota hepimizde saklı artık.
Güle güle Özkan Uğur. Işıklar içinde uyu.
Gözyaşlarımızı bitti mi sandın ya?
Günler günlerin ardında seni unutmak mecburiyetindeyim.
Seni sevmeler cumhuriyetinde gözyaşlarım, gözyaşlarım kafiye olsun diye değil. Özleye özleye kavuştuk birbirimize. Birbirimize vitaminler, moraller verdik.